Eylül ayının ortalarına doğru okullar açılacağı için veliler ve öğrenciler de eğitim yardımları ile ilgili araştırmalar yapıyorlar. Eylül ayına artık sayılı günler kaldı. Eylül ayında çalacak olan ilk ders zili ile birlikte milyonlarca öğrenci ders başı yapacak. on bir Eylül tarihinde okullar açılacağı için okullar açılmadan önce öğrenciler ve aileleri de kırtasiye desteklerine, eğitim yardımlarına ve burslara dair araştırmalar yapıyorlar. Bu çerçevede, ülke genelindeki pek çok belediye eğitim yardımları ile ilgili resmi internet siteleri üzerinden açıklamalar yaparken, Ağustos ayı itibariyle başvurular alınmaya başlandı. Kırtasiye Yardımı iki bin yirmi üç başvurusu. Öğrencilerin eğitim giderlerini karşılamak ve ailelerin maddi yüklerini hafifletmek için çalışmalar yapan belediyeler, eğitim yardımı başvurularını almaya başladılar. Farklı illerde bulunan vatandaşlar eğitim desteklerinin detaylarına dair araştırmalar yaparken, belediyeler de resmi internet sitelerinden ya da sosyal medya hesapları üzerinden yayınladıkları bilgilendirme metinleri ile açıklamalarda bulunuyor. Efes Selçuk Belediyesi tarafından yapılan açıklamaya göre, kırtasiye kartı desteğinden yararlanmak isteyen ilkokul ve ortaokul öğrencileri için bir Eylül tarihine kadar başvurular devam edecek. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı öncesinde kentte yaşayan ve sosyal desteğe ihtiyacı olan öğrencilere verilecek olan kırtasiye kartı, kentteki kırtasiyelerde kullanılabilecek.